İstanbul kartı olan var mı? Bende altı tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane. altı taneyi ne yapıyorsun? Artistlik yapma.
Kaliforniya'nın puslu sokakları, zombi avcısı.
Bugüne kadar hayatta nasıl kaldınız?
Çevremdekileri yiyerek.
Benim bildiğim zombi ısırınca virüs yayılır. Peki sizde nasıl yayılmadı?
Zombilerin bir lafı vardır. Eğer arkanda bir organ bırakırsan ağlar. O yüzden bugüne kadar tek bir kırıntı bile arkamda bırakmadım. Bu ne? Yenebiliyor mu?
Gördüğünüz gibi dünyanın en şirin zombisi.
Hmm, şu etin güzelliğine bak. Hmm, mis gibi kokuyor.
Bir şey mi dediniz?
Yo yo, tansiyonum düşmüş de onu arıyorum.
Bu virüsü nasıl kaptınız?
Bir gün Instagram'da stalk yapıyordum. Sonra bir D M geldi. Hocanız sizi aldatıyorum ya, haliyle tıkladım. Sonra virüs olduğunu anladım ama işten geçmişti. Sonra gidip kocamı yedim.
Kimi kadınlar kocasının başının etini yer ama o kocasının yemekten geri hala...
Birazdan seni kandıracağım ve ördek burnundan bir ısırık alacağım. Sana bir zombi türküsü okuyayım mı?
Tabii.
Çaldığın o eti yerine koy lütfen.
Ne yapıyorsun?
Kapa çeneni. Lanet olsun, dişlerim yok, kesemiyorum. Bak yüz yirmilik dişlerim daha önce et tatmadı, bir parça kopar.
Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz. Ziyaret sebebiniz nedir? Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak?